Nisan ayı oyunlarından en çok hangisini sevdiniz? Resfebe. Zeka oyunlarını oynarken hangi duyguları hissettiniz? Mutluluk. Resfebe hazırlarken ve çözerken eğlendiniz mi? Evet.
Zeka oyunlardan oynarken hangi duyguları hissettiniz? Mutluluk. Resmi ve hazırlarken ve çözerken beğendiniz mi? Evet.
Zekâ oyunlarını oynarken hangi duyguları hissettiniz? Hüzün, korku, mutluluk. Mutluluk. Resfebe hazırlarken ve çözerken eğlendiniz mi? Evet.
Sudoku oyununu oynamayı öğrendik mi? Evet. Kelime bulmacası oyununu ailenle oynamak ister misin? Evet.
Kelime bulmacası oyununu ailenle oynamak ister misin? Evet. Online eğitimde proje etkinlikleri yaparken eğlendin mi? Evet.
Online eğitim proje etkinliklerini yaparken eğlendin mi? Evet. Resfebe Sudoku ve kelime bulmaca oyunlarını yine oynamak ister misin? Evet.
Online eğitimde proje etkinlikleri yaparken eğlendin mi? Evet. Resfe ve Sudoku ve kelime bulmaca oyunlarını yine oynamak ister misin? Evet.